Öncelikle merhaba. Bugün sizlerle Fatih 7A uzay mekiğimizin fırlatımı için buralardayız. Mekiğimizin özelliklerinden bahsedeyim. 3 tane fırlatma roketi, 4 tane personel kapasitesi ve 4 tane camı var. Önde de bir öbürlerinden daha büyük olan bir camımız var ki içerideki personeller gittikleri yolu görebilsinler diye. Arkasında iki tane kanat var. Bu kanatlarla dünya yörüngesinden çıktıktan sonra uzayda daha dengeli bir şekilde ilerlemesini sağlıyor. Uzay mekiğimizi ilk önce kaldırmak için balonun içindeki havanın itme kuvvetini kullandık. Ama balon havası uzay roketimize çok hafif geldiği için kaldıramadı. İkinci olarak da küçük bir motor yardımıyla mekiğimizi kaldırmaya çalıştık. Ama motorumuz daha küçük olduğu için gene kaldıramadı. Biz de kendimize has bir yöntemle mekiğimizi kaldırmayı başardık. Şimdi de kaldırışını izlemeye geçelim. Büşra, senden yardım alalım geri sayım için.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Şimdi roketimizin kalkışını izledik. Sorunsuz bir şekilde kalktı. Bakalım şimdi sorunsuz bir şekilde geri aşağı inebilecek mi? Şimdi onu izliyoruz. Roketimiz başarıyla indi. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.